Merhabalar, Akşam T V'de analiz programındasınız. Gündemdeki gelişmeleri, başlıkları değerlendireceğiz. Kiminle? Hukukçu, yazar Cüneyd Altıparmak'ta. Hoş geldiniz Cüneyd Bey.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Ee, Başkan Erdoğan kabine toplantısının ardından önemli açıklamalarda bulundu. Aslında Katar'a gitmeden önce de aynı konuya değinmişti, bu stokçuluk ve vurgunculuk meselesine. Ee, Katar dönüşünde de yine aynı konuya parmak e, bastı ve şöyle dedi. Buradan tüm bakanlıklarımıza, kurumlarımıza, belediyelerimize talimat veriyorum. Girdi maliyetlerindeki ve kurdaki yükselişle izah edilemeyecek fiyat artışı yapan, bilhassa stokçuluğa yönelen kimsenin gözünün yaşına bakılmayacaktır dedi. Başkan Erdoğan açıklamasında bunları söyledi. E, baktığımız zaman marketlerde de e, aynı ürünler fiyat aralarında fahiş fiyat farkı e, göze çarpıyor hemen. E, bu stokçuluk meselesiyle ilgili nasıl bir e, mücadele bizleri bekliyor? Neler söylersiniz?
Şimdi e, tüm devletlerin bir kere piyasaya müdahale etmesi e, gereken bir dönemdeyiz. Bu özellikle pandeminin ilk dönemlerinden bu yana e, tüm devletlerin üzerinde ortak olduğu, ortaklaştığı bir fikir, bir düşünce.
Hı hı.
E, zaten Keynes de ne diyor? İnsanoğlunun temel sorunu üç değişkeni bir arada tutabilmek. Ekonomik verimlilik, sosyal adalet ve bireysel, bireysel özgürlük. Devletlerin, tüm devletlerin anayasalarında da biz bunu görüyoruz. Yani devlet e, piyasayı başıboş bırakamaz çünkü piyasanın kuralları gayet vahşidir ve bu piyasanın kuralları başıboş bırakıldığı zaman e, korumasız olan tüketiciye zarar verebilir, onun e, ziyanına sebep olabilir. Bu birinci nokta. İkinci nokta da e, krizin doğurduğu fırsatlar ile fırsatı kriz bilmek, fırsattan kriz devşirmek farklı kavramlar. Bugün stokçuluk dediğimiz şey de aslında özü itibariyle krizi fırsat bilerek e, fiyatlarda e, kendi lehine, satıcıların kendi lehine manipülatif davranışlarda bulunması.
Hı hı.
Tam tabir olarak olağanüstü durum, afet, ekonomik dalgalanma dönemleriyle diğer acil durumlarda üretici, tedarikçi ve perakende işletmelerinin piyasada darlık yaratan, piyasa dengesini ve rekabetini bozan e, faaliyetlerle tüketicinin mallara ulaşmasını engellemesi olarak tanımlıyoruz biz stokçuluğu. Bunu e, bu konuya ilişkin perakende ticaretinin düzenleyen kanunda e, buluyoruz.
Burada devletlerin bir müdahale hakkı var mı yok mu tartışması var. Ne stokçuluk? Yani biz neyi stoklarsak stokçuluk yapmış oluruz. Bir malı saklayıp onun değerlenmesini beklemek de stokçuluk birbirinden farklı şeyler aslında.
Hı hı.
Ee, burada yaklaşımın, temel yaklaşım şu. Ee, bir kere e, bahse konu mal temel ihtiyaç maddesi mi? Temel ihtiyaç maddesinin olması yanında bu e, tedarik zinciri içerisinde gerekli ara mallardan herhangi birisi. Yani biz burada sadece un, şeker, yağ üzerinden konuşmuyoruz. E, görüyoruz ki mesela yeni arabaların, arabaların fiyatlarının artmasıyla beraber arabaların bile stoklandığını otoparklarda görmeye başladık.
Evet.
Bu duruma devletin müdahale etmesi lazım. Çünkü bu durum ister istemez piyasada yapay bir e, tüm, tümel bir yapay artışa neden oluyor. Bu piyasa müdahale etme yetkisine de işte devletin piyasayı düzenlemesi, perakende piyasasını düzenleme yetkisi e, diyoruz. Bununla ilgili temel kanun e, altmış beş seksen beş sayılı perakende ticaretin düzenlenmesi hakkında kanun. Bu kanuna göre e, haksız fiyat artışları söz konusuysa buna e, bir bakanlığın kendisi, Ticaret Bakanlığı'nın kendisi, ikincisi de belediyelerin müdahale etme yetkisi var. Peki müdahale, bu müdahale nasıl oluyor? Ee, burada firmaların gerekçesini izah edemediği, açıklayamadığı fiyat artışları söz konusuysa bunun e, haksız fiyat uygulaması olduğu kabul ediliyor. Eğer haksız fiyat uygulamasına ilişkin olarak haksız fiyat uygulamasına tabi olması için bir malı da saklamış ve değerlenmesini beklemişse de buna stokçuluk diyoruz. Yani piyasa koşulları üzerinden anlatırsak.
Hı hı.
Yoksa bir malı e, alıp değerlenmesi için saklamak dediğimiz şey stokçuluk değil. Bu saklayıp değerini, e, değerini beklemek, değerlenmesini beklemek. Ama bu temel ihtiyaca dönük, toplumdaki tedarik zincirini bozucu ve haksız fiyat artışına da sebep olucu bir sonuç doğuruyorsa biz burada stokçuluk var demeye başlayabiliriz.
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi e, hali hazırdaki kanunlar bu stokçuların önüne geçebilecek derecede mi? Siz nasıl buluyorsunuz bu kanunları?
Şimdi şöyle, bu stokçulukla ilgili durum şuna benziyor. Tıpkı sosyal medyada Facebook'a, Twitter'a yazılan cezalar gibi. Yani biraz işin açığı devede kulak kalan ceza miktarları var. Gerçi son pandemi döneminde Türkiye'de mevzuatta bir takım güncellemeler oldu ama e, haksız kur artışıyla beraber belirlenen değerler de aslında Türkiye'de idari para cezalarında düşük olduğunu ben tespit etmiş durumdayım. Öyle değerlendiriyorum. Yani siz büyük bir zincir markete yaptığı şeylerden dolayı, hatalardan dolayı, bu tip e, bozguncu faaliyetlerinden dolayı üç yüz bin lira, beş yüz bin lira bir ceza yazsanız ne yazar, yazmasanız ne yazar? Bir kere cezaların arttırılması e, gerektiğini düşünüyorum. Nitekim de Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamalar da bu yönde. Yani sadece para cezası da değil, belki ileriki adımda oranın mühürlenmesi, kapatılması, işte marketin isminin ifşa edilerek e, piyasada bu konuyla ilgili itibarının e, düşürülmesine kadar gidebilecek süreçlerin Türk mevzuatına yerleşmesi lazım.
Hı hı.
İşte burada vatandaşın biraz ayık, ayık olması lazım. Haksız fiyat bildirimi, H F A bildirimi dediğimiz bir bunu işte e, uygulamalardan yükleyerek akıllı telefonlarımıza bildirmemiz lazım. Bir de haldeki fiyatını öğrenebiliyoruz. Mesela özellikle sebzelerle ilgili hal, bu malın haldeki fiyatını öğrenebiliyoruz.
Hı hı.
Aradaki e, makul fiyat artışı belki herkesin e, takdirine kalmış bir durum ama fahiş bir artış varsa, bir kereden böyle kat be kat artış varsa e, bizim bunu ne yapmamız lazım? Vatandaş olarak bildirmemiz lazım. Bu bir vatandaşlık görevi. Tabii belediyeler bunu denetleyecek. Ticaret Bakanlığı'nın müfettişleri bunu denetleyecek ama e, bununla mücadele etmede bir ayakta toplumsal toplumdaki e, toplumda yaşayan vatandaşlara, bizlere düşüyor.
Vatandaşlara düşüyor.
E, bunun da dikkat çekmek isterim.
Hı hı. Peki şimdi e, kendi marketimize sürekli gittiğimiz bir markette işte e, sıvı yağ örnek veriyorum.
Evet.
Çünkü birkaç tane ben internetten de e, görsellere baktım, fiyatlara tek tek. E, aynı yağ bakıyorum ikisinin de hani kilogram kilogramı aynı ama arasında o kadar çok e, bir fiyat artışı var ki e, böyle anlatılamaz. Hatta onun ikili satılıyor, örnek veriyorum. E, toplam on kiloluk bir yağdan bahsediyorum, örnek veriyorum işte üç yüz lira. Ama onun teklisi yüz lira ya da hani yüz on lira falan e, civarında. İkili satışa sunduklarında aslında bunu e, indirimdeymiş e, gibi gösteriyorlar, kampanyalı ürün gibi gösteriyorlar ama e, tekli tekli daha fazla alsak aslında biz yine kârda çıkacağız. E, biz vatandaş olarak bu gibi durumlarda ihbar etmemiz gerekiyor dediniz. Bir de haldeki fiyatına da bakmamız gerektiğini söylediniz. Bunların dışında e, bireye düşen ne var?
Tabii. Bir de bir de bir de tüketim hukukundan kaynaklı e, bazı haklarımız var. Bunu e, bu konunun uzmanı TÜKODER'in e, Onursal Başkanı Sayın Ağaoğlu da çok güzel ifade etmişti. Onu da hatırlatalım. Önce bindirim, sonra indirim demişti. Peki biz bir fiyata daha önceden daha fazla fiyat verildiği veya daha sonradan bu fiyatın arttığını nasıl anlayacağız? Tüketici olarak bir malla ilgili böyle bir şüphemiz varsa bunu oradaki, oradaki satıcıdan belgelemesini isteyebiliriz. Mesela şunu diyebiliriz. Diyebiliriz ki sizin sattığınız yüz lira görünen yağ normalde falan yerde doksan lira. Siz bunu yüz liraya sat-, sattığınızı söylüyorsunuz. Sizin bununla ilgili, buna ilişkin olarak dayanak faturanız nedir diyebiliriz.
Hı hı.
Bunun gibi, e, bunun gibi mesela bu, bunu göstermedi veya e, ilk önce fiyatı arttırılmış, mesela dedi ki ben işte üç yüz liraya satıyorum bu gömleği, indirim yaptım bunu iki yüz liraya satmaya başladım dediği zaman da şunu sorabiliyoruz. üç yüz liraya satış yaptığınıza dair bir fatura örneği gösterebilir misiniz? Yani madem üç yüz lira, bir malın üç yüz liraya satılmış olması lazım.
Bunu bizzat müşteri isteyebilecek yani bunu bizzat.
Ee, eğer üç yüz, tabii eğer satılmamışsa bir mal üç yüz liraya, o zaman yapılan indirim gerçek bir indirim olmuyor. Bu halde ne doğuyor bize? Tüketici hakem heyetleri eliyle o e, firmaya bu konuyla ilgili fiyatın belirlenmesi. Yani bana üç yüz liralık malı iki yüz liraya satıyor. Aslında ben bunu X e, aramasında, X e, e, satış e, sitesinde gördüm. yüz yirmi liraydı. Bana bunu yüz yirmi liradan versin şeklinde bir hakkımız var. Talep etme hakkımız var. Tüketici heyetleri de, tüketici hakem heyetleri de bu konuda hep tüketicinin lehine kararlar veriyor.
Hı hı.
Tabii bunlar bireysel mücadeleler. Bunun yanında işte bazı siteler var. Bu sitelerde e, bu tip firmaları ifşa etmek, bununla ilgili şikayetlerimizi bu sitelere yazarak diğer tüketicilerin de bu konuda mağdur olmasının önüne geçmek durumundayız. Bununla ilgili çeşitli siteler var.
Hı hı.
Mesela ben şahsen bir alışveriş yapmadan önce tanımadığım bir firmaysa, bilmediğim bir firmaysa o konuyla ilgili bir araştırma yapıyorum. O, o, o sitelerde, o tip sitelerden de istifade ediyorum.
Evet.
Ne yazılmış, ürünle ilgili ne yorumlar yapılmış, fiyat politikası ile ilgili ne düşünülüyor diye de bir ön bilgi alıyorum.
Hı hı. Peki şimdi e, marketleri bahset, marketlerden bahsetmiştiniz değil mi? Hani üç yüz liradan iki yüz liraya indi dediğinde hani var mı üç yüz liraya sattığınıza dair bir fiş diye isteyeceğiz ama internette e, bir alışveriş yapacağımız zaman tabii ki yorumlara bakmamız gerekiyor ama biraz önce bizim görsellerimizde de vardı.
Evet.
İşte beş litraya yüz altmış liradan yüz yetmiş liradan işte yüz otuza düşmüş şeklinde gösteriyor. E, bu gibi durumlarda ne yapmamız gerekiyor? Yani nasıl ikna olacağız o yağın o fiyatta olduğuna? E, bu dediğiniz e, halden bakabiliyoruz dediniz ya hani e, bu durumlarda asıl o yağın
Onlar meyve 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 ve meyve ve sebze satışı için o halden bakma durumumuz var ama yağ için gene aynı şekilde indirim indirim yapılmışsa bunu da şimdi e, bizim şu, şu temel mantığı oturtmamız lazım.
ha, evet bunu soracaktım.
E, internet satışıyla bizim normal mahalle bakkalından aldığımız satış arasında hukuki açıdan tüketici olarak hakları kullanmamız noktasında hiçbir farklılık yok.
Hı hı.
İkisine de aynı soruları sorabiliriz. İkisinden de aynı talepleri e, bulunabiliriz. İkisini de tüketici hakem heyetine şikayet etme hakkımız var. Yani bu konuyla ilgili siz işte bu kadar fiyat belirlemişsiniz ama aslında bunun fiyatı bu değil. Birisi bir malı ucuza satmak zorunda değil ama ucuza sattığını iddia ediyorsa bunu ispatlamak zorunda. Buradaki temel kural bu. Ama şimdi mesela şunu diyebilir, ben bunu işte üç yüz liralık gömleği ben iki yüz elli liraya aldım, elli lirada kar. Bu makul karşılanabilir. Bunu ispatlarsa, yani ispat yükümlülüğü bizde değil, karşı tarafta. Bu da normalde bir kişi bir şeyi iddia ettiği zaman hukukta onu kendisinin ispatlaması beklenir ama tüketim hukukunda bu tam tersine.
Hı hı.
Siz karşı tarafın iddiasını ispatlamasını da isteyebiliyorsunuz. Bu açıdan e, ikili bir ayrıma gitmeye gerek yok. Yani biz e, normal mahalle marketinden, bakkalından sorduğumuz soruların aynısını cevaplarını vermek üzere e, sanal firmalara, yani online satış yapan e, sitelere de sorma hakkına sahibiz. Onlar da bunu cevaplamak zorundalar.
Peki şimdi anladığım kadarıyla özetleyecek olursak işte A marketine gittiğimiz zaman mahallemizde bulunan işte X ürün örnek veriyorum beş lira, B marketine gittik yine X, X ürün e, orada da gördük yirmi beş lira. E, bu gibi durumlarda bunu biz fark ettiğimiz zaman tüketici hakem heyetine e, şikayette bulunuyoruz değil mi? İhbarda bulunuyoruz.
Aynen öyle. İki firma arasındaki farklılığı aynı aynı anda e, haksız fiyatla ilgili şikayet konusu da edebiliyoruz. Haksız fiyatla ilgili uygulamaya girip bu markette şu fiyata, bu markette şu fiyata diye.
Hı hı.
Bu araştırılması gereken bir şey. Orada da ne yapacak? Alış faturaları ortaya çıkacak. Biri gerçekten daha yüksek almışsa daha yükseğe satabilir. Ama daha düşüğe almış ve daha yükseğe satıyorsa, diğerinden daha yükseğe satıyorsa burada da bir haksız fiyat politikası olduğunu tespit etmiş oluruz.
Peki, çok teşekkür ederiz. Ee, avukat, hukukçu Cüneyd ALTIPARMAK bizimle birlikteydi.
Ben teşekkür ederim.
Stokçularla, fırsatçılarla, e, vurguncularla nasıl bir mücadele bizi bekliyor? Bireysel haklarımız neler? Bunları anlattı, değerlendirdi. Çok teşekkür ediyoruz. E, önümüzdeki günlerde analiz programında tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.